Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Fashion fomus oynuyoruz. O zaman hemen başlayalım. Burada yine Roblox oynuyorum. Hemen şuradan bir üst alalım. Hadi bakalım. Bu arada İngilizcem hiç yoktur. Bu ne? Hiçbir fikrim yok. Bu ne bileyim ben. Bu olur mu ki? Ben hep böyle burada elbise giyiniyorum. <laughs> Yani ne yapayım, güzel geliyor. Şuradan şöyle bir şey seçelim. Çünkü ben hep bunları seçtiğimde kazanıyorum. Farkında mısınız bilmiyorum. Yani hep kazanıyorum. Hep. Bu iğrençmiş. Bunu seçeceğim. Bu da iğrenç. Bunu seçeceğim. Bu da iğrenç. Şu bence iyi ya. Bu bence iyi arkadaşlar. Şimdi ise bakın işte bakın bende bu yüzler gözükmüyor. Sinir oluyorum bu yüzden ben de. Bu bir gerçek. Çok fazla sinir oluyorum hem de. Gerektiğinden fazla sinir oluyorum şu an. Oyun bir türlü kendine gelmiyor bende, biliyor musun? Hem de hiç gelmiyor. Hem de hiç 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 hiç.